Küçük kız adamın başının üzerinde bir sıfır gördü ve annesine dönüp sessizce söyledi. "Anne, bu adam bugün ölecek." Adam bunu duyunca çılgına döndü. Kızın ona beddua ettiğini sandı. Annesi hemen açıklama yaptı. Kızının insanların yaşam geri sayımını görebildiğini söyledi ama adam buna hiç inanmadı. O sırada küçük kız başka bir yolcunun başında da sıfır gördü. Merakla ayağa kalktı ve etrafına bakındı. Şaşkınlıkla fark etti ki uçaktaki herkesin başında sıfır vardı. Bunu annesine söylediğinde kadının yüzü bembeyaz oldu. Bir anda ayağa kalktı ve bağırdı. "Bu uçak kalkmamalı. Kalkarsa herkes ölecek." Yolcular panikledi. Bazıları sinirlendi. Kadının lanet okuduğunu sandılar. Hostes gelip neden böyle dediğini sordu. Anne, kızının alışverişte gördüğü bir olayı anlattı. Kız o gün bir adamın başında da sıfır görmüştü. Onu uyarmaya çalıştılar ama adam inanmadı. Birkaç saniye sonra yukarıdan saksı düştü ve adam oracıkta öldü. Kadın bunu anlatınca uçaktaki yolcular kahkaha attı. Hiçbiri inanmadı. Hatta onları deli ilan ettiler. Güvenlik geldi ve anne kızı uçaktan indirdi. Bir süre sonra uçak kalktı. İçeridekiler hala anne kızla dalga geçiyordu. Ama aniden uçağın camı çatladı. Ardından büyük bir patlama, uçak düştü. O anda herkes kadının söylediklerinin doğru olduğunu anladı. Ama artık çok geçti. Ertesi gün kadın ve eşi kızlarını okula götürdü. Küçük kız okul kapısında durdu ve nefesi kesildi. Çünkü okulda herkesin başında yine sıfır vardı.